Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalın ilk videosunu yapıyoruz. Sizlerle birlikte bugün nasıl Euro Truck Simulator yani E T S ikide profil açacağımızla ilgili konuşacağız. Yani çok fazla video yapmak istemiyorum burada. Destek olursanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle yapmamız gereken şeyi yapıp E T S ikimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi e, oyunumuzu açtık ve direkt buradan başladık. Buradan yeni bir profil yapmak için ben şunu biraz bir kısayım. Hemen kıstım. E, şimdi buradan yeni bir profilimizi yapmak için profilleri yönet kısmına geliyoruz. E, bu profili düzenle de şu anki olduğumuz profil, buna da geleceğim. Profilleri yönet kısmına girdiğimizde burada benim iki tane profilim var. Sizde büyük ihtimalle şu anda ilk profil olması lazım. Sadece bir tane. Yani büyük ihtimalle bu videoyu izlediğinize göre daha yapmamışsınızdır. Buraya geldiğinizde ilk profiliniz olacak. Şuradan yeni profil butonu seçeceksiniz. Burada ondan sonra istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Burası zaten size kalmış.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Sonra buradan arkadaşlar istediğiniz modları seçebilirsiniz. Mod yüklemeye de geleceğim sonra. Ben Passat seçeceğim. İşiniz bittiğinde oluştur tuşuna tıklayacaksınız. Profilleri yönet kısmına geldiğimizde artık üçüncü bir hesabımız olmuş olacak. Buna tıklayıp seçilen profili kullana bastığımızda bu pro-, bu profili kullanmış oluyoruz. Profil düzenle kısmına da buradan gidebiliyoruz. Burada profilimizle ilgili bütün her şeyi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Sonra uygula tuşuna basmanız gerekiyor. Ama ben şimdi değiştirmeyeceğim. Çıkalım. Bu profili ben istemiyorum mesela. Yani benim başka profillerim var. Ben bu profili istemiyorum diyelim. Ee, şuradan profil sil butonuna tıklayacaksınız yeniden buraya gelip. Silmek istediğinizden emin misiniz? Evet. Sileceksiniz. Ve bu kadar kolay arkadaşlar. Yine bu profili kullanalım. Evet, E T S ikide yeni profil yapmak, profil değiştirmek bu kadar kolay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.